Merhabalar sevgili izleyicilerim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Umarım falı açınca iyice de yerine gelir, keyfimiz yerinde değilse bile. Bakalım ne var falınızda ne yok. Birikmiş bir sıkıntınız var. Aslında güncel bir şey, yani böyle eskiden beri birikmiş bir şey değil. Son zamanlarda yaşadığınız bir sorunla ilgili ama böyle birkaç şey üst üste gelmiş, çözememişsiniz. Birikmiş, böyle aynı yerde göllenmiş. Sanki birkaç yerden, birkaç farklı yerden gelen su diyelim, aynı yerde göllenmiş ve sizin alanınızı işgal etmiş, sizi sıkıştırmış. Bunları atacaksınız tek bir hamleyle. Yani böyle bütüncül bir çözüm bulacaksınız. Öyle bir çözüm bulacaksınız ki bütün problemleri birden ortadan kaldıracak ve size bir alan açacak. Yani hareket edebilir hale geleceksiniz. Elinizi kolunuzu bağlayan durumlar çözülecek. Bu bulduğunuz yöntemle birlikte artık nasıl bir şey yapıyorsanız bir taşla birkaç kuş vuracaksınız. Yani engellerin birkaçını kaldıracaksınız ortadan. Evet, çok uyumlu olduğunuz bir insanla tanışacaksınız. Yani aranızda özellikle böyle hani duygusal anlamda bir ilişki isteyenler, hayatına biri girsin isteyenler varsa, yani böyle o sizin şeyiniz gibi, yapbozun diğer parçası gibi. Aslında böyle karşılıklı birbirinizin simetriye duruyorsunuz ama arada böyle desen farkları, şey farkları var, renk farkları var. O sizin negatifiniz gibi kısacası. Sizi tamamlayan diğer kutup gibi böyle çok uyumlu olduğunuz bir insanla tanışacaksınız ama birlikte olursunuz olmazsınız ona bir şey diyemeyeceğim. Sadece böyle çok uyumlu olduğunuz bir insanla tanışacaksınız. Böyle bir insanla yüz yüze geleceksiniz. Yani aynaya bakacaksınız ama aynadakini beğenirsiniz beğenmezsiniz. O sizin kararınız ya, onun gibi düşünün yani. Kimi insan aynaya bakar, kendini öper, aynadakini beğenir. Kimi de aynaya küser, yani hiç beğenmez. Bu da böyle bir durum. Aslında tam olarak sizi tamamlayacak uyumlu olduğunuz insanla tanışıyorsunuz ama belki de istemeyeceksiniz yani. Ona bir şey diyemem. Bir kavuşma ve kavuşmayla birlikte bir yüzleşme var. Yani uzakta bir insan, yanınızda değil. Fiziksel olarak hani illaki çok uzakta olmasına gerek yok ama yan yana değilsiniz yani. Fakat arada böyle kızgınlıklar var. Yani bu insana nasıl diyeyim, hani belki görüşmüyorsunuz, telefonlaşmıyorsunuz, bir şeyler yaşanmış böyle bir şekilde ayrılırken hani konuşulmamış bir şeyler var. Sizde rahatsız olduğunuz bir şeyler var yani. Ondan da ses çıkmıyor. Bir şekilde tekrar bir araya geleceksiniz, gelmeniz gerekecek. Yani o tekrar muhtemelen sizin olduğunuz yere geliyor ve yüz yüze geldiğinizde hani bu defa bir şeyleri görmek zorunda kalacak. Hani niye suratına sık ya da niye soğuksun gibi. Burada artık bir yüzleşme gerçekleşecek. Yani konuşmak zorunda kalacaksınız. Bir şeyleri siz de içinize döküyorsunuz. O da bir şeyleri anlamazdan gelecek. Anlamazdan gelemediği noktada inkar etmeye ya da kendini savunmaya, bir şeylere çalışacak yani. Ama bu yüzleşme gerçekleşiyor. Tekrar bu insanla konuşmaya başlayacaksınız.
Evet, bir torbanız var sizin ama bu torba delik, yani böyle sanki hani dolduruyorsunuz. Farz edin ki yani sürekli bir şeyler alıyorsunuz çarşıda, aldığınızı atıyorsunuz çantaya. Fakat bir kenarı delik ve bu delik başkası tarafından kullanılıyor. Böyle hani arkanızda birisi yürüyor diyelim, çantanızın işte delik kısmından bir şeyleri çekiyor gibi bakın yani. Bu çok şimdi sembolik bir şey. Yani bu torbadaki hani arkadakinin çekebileceği bir şey falan böyle biraz, dolayısıyla maddesel bir şey değil bu. Hani böyle sizi yorgun düşüren, sabrınızı tüketen ya da enerjinizi tüketen birileri olabilir çevrenizde. Hani örneğin bir iş arkadaşıdır, sizi çok yoruyordur ama sürekli belki soru soruyordur ya da sürekli bir şeyleri yarım yamalak yapıyordur gibi. Sizi yoruyordur ve bu ya sizin fiziksel enerjinizi tüketiyordur, ya zihinsel enerjinizi tüketiyordur, ya konsantrasyonunuzu bozuyordur, dağıtıyordur. Bir şekilde böyle bir şey temsil ediyor bu. Siz topluyorsunuz, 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 kendinizi hazırlıyorsunuz. Mesela bütün işte diyelim iyi dinlendiniz, hazırlandınız, konsantre oldunuz, işinizin başına geçtiniz, yani çantanızı doldurdunuz. Karşıdaki şey, arkanızdaki böyle oradan çekiyor. Yani dolayısıyla siz ne kadar çabalarsanız çabalayın, doldurduklarınız bir başkasına gidiyor. O yüzden yani kendi konsantrasyonunuzu, enerjinizi vesaire başkalarının dağıtacağı o delik noktayı, onun sizinle temas edebileceği o noktayı kapatmanız gerekiyor. Bir şekilde onu görmemeyi, onu algılamamayı, kendi konsantrasyonunuzu ya da enerjinizi onun için harcamamayı öğrenmeniz, hani başka türlüsü mümkün değilse de, örneğin dikkatinizin dağılmaması mümkün değilse onunla aynı yerdeyken bir şekilde farklı koruyucu önlemler alabilirsiniz. Yani kulaklık takmak gibi mesela. Böyle bir şey temsil ediyor burada, tamam mı? Yani sizin enerjinizi, bütün çabanızı bir şey emiyor. Bu tabii hani ben işi örneğin üzerinden veriyorum. Daha kötüsü de olabilir. Yani yaşadığınız evde de maruz kaldığınız bir durum olabilir. Bizzat hani aile bireylerinden biri, belki hatta sizin sorumluluğunuzdaki biri enerjinizi tüketiyor olabilir. Bir şekilde bununla kendinizi korumaya almanız lazım yani. Bu irtibatı kesmek değil de oradaki o deliği kapatmak, yani o zayıf nokta neyse onu bulmak. Evet, adında N harfi olan birisinden çok güzel haber alacaksınız. Bu haberle aynı zamanda bir yerlere köprü kurabiliyorsunuz. Yani ulaşamadığınız karşı kıyılara ip atabilir, oralara ulaşabilir hale geleceksiniz. Yani bir nevi bu kişiden aldığınız haber size oralara ulaşabileceğiniz, ip atabileceğiniz yönünde böyle çağrı gibi, davet gibi aslında bir teşvik, bir yani şey gibi, cesaretlendirme gibi ve siz o haberden sonra o ulaşamadığınız yerlere doğru atılımda bulunacaksınız. Evet, şurada bir merdiveniniz var. Siz de görebilirsiniz aslında ama son iki basamağını görebilirsiniz. Yani daha alttaki basamağı daha var. Fakat o kadar dolu ki görünmüyor. Yani 4 basamaklı bir merdivenin en alt iki basamağının üstüne böyle bir şeyler yığılmış sanki, adım atılamaz hale gelmiş. Tamam mı? Yani şöyle çizeyim ben orayı.
Şöyle bir basamağı ve şurada bir basamağı daha var aslında. Ama yani bu altı iki basamak o kadar zorlayıcı, o kadar başka şeyler yığılmış ki üstüne, neyin üzerinde olduğunuzu, neyin basamağını çıktığınızı göremiyorsunuz. Yani bastığınız zemini göremiyorsunuz bu ilk iki basamakta. Diyelim ki yani 4 yıllık bir okula başladınız. Hani bu 4'e uygun düştüğü için bu örneği veriyorum. İlk ikinci sınıfta ne okuduğunuzu, okuduklarınızın ne işinize yarayacağını, yani hiçbir fikriniz yok girdiğiniz bölüm hakkında. Bölümün adını bile bilmiyorsunuz mesela yani. Gidiyorsunuz ama her gün derse giriyorsunuz, çıkıyorsunuz falan. Bu hani dersi bile anlamıyorsunuz yani. Ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Sarhoş gibi gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Ancak 3. ve 4. sınıfta idrak etmeye başlıyorsunuz. Okuduğunuz bölümü, bunun ne anlam ifade ettiğini, hayatta nasıl bir işinize yarayacağını, bununla neler yapabileceğinizi ve burada artık bastığınız zeminin farkında olarak hissederek, konumunuzu, bulunduğunuz yeri ve bunun size yüklediği sorumluluğu hissederek ilerliyorsunuz. Bu böyle bir şey. Tabii sizin hayatınızda nereye denk geliyor bilmiyorum ama ilk iki basamakta hiçbir şey anlamıyorsunuz. Yani bu 4 aylık bir gezi olabilir, 4 yıllık bir eğitim olabilir, herhangi bir şey olabilir sizin hayatınızda. Ama ilk iki basamağı dediğim gibi şu anda eğer düşündüğünüz bir şey varsa böyle hani ne işime yarıyor, ne yapayım ben bunu falan. Buna böyle bakabilirsiniz. Yani üzeri örtülü olduğu için başka yığıntılarla siz bastığınız yeri hissedemiyorsunuz ya da yanlış hissediyorsunuz. Üzerindeki örtüleri hissediyorsunuz. Bir şekilde o çekirdek değil yani sizin gördüğünüz ama son iki aşamada, yani yolun ikinci yarısında artık siz o bulunduğunuz zemini idrak etmeye, konumunuzu, gücünüzü, bastığınız yere, o bastığınız yerde etrafınızdaki şeylerle olan ilişkinizi hepsini daha iyi idrak edeceksiniz. Umarım size hayatınızda yani neyi ifade ettiğini, bu basamağın neyi temsil ettiğini bulursunuz. Çünkü önemli, önemsiz bir konu değil. Evet, bir insanla yollarınız kesişiyor ve birleşiyor. Bu birlikte devam edeceksiniz bir şeye. Bu bir iş olabilir, bir proje olabilir. Yani herhangi bir şey olabilir ama ikiniz de elinizdeki gücü birleştirip ya da işi birleştirip tek iş haline getirip daha az enerji harcamak yolunda. Yani sanki bir kazağın önünü siz, arkasını o örüyor ama o kazağı da dönüşümlü giyeceksiniz yani. Ya da ikiniz de aynı kazağın içine gireceksiniz. Bunun gibi bir şey yani. Tamamen böyle ikinizi aynı kılıf içine de sokan bir şey ve burada her aşamasında bir işbirliği söz konusu ama her iki tarafında bundan güven duyması, bundan beslenmesi söz konusu olacak. Bu tarz bir ortaklık, yani bir böyle hani bir şirket ortaklığı gibi değil de böyle manevi bir ortaklık gibi.
C harfi adında olan bir yer, bir kişi veya bir durumla ilgili gelişmeler olacak. Yani bir C harfi var. Bu C harfinin içi doluyor. Size görünüyor aslında. Yani dolu zaten, iyice de doluyor. Ve siz de içinde olanları görmeye başlayacaksınız. Yani bu C harfini böyle bir yapı gibi düşünün, bir bina gibi düşünün. Siz arkasındaymışsınız, duvardan göremiyormuşsunuz içinde olanları. Dolaşıp önüne geldiğinizde, C'nin o açık kısmına geldiğinizde artık içinde neler olduğunu görebileceksiniz. Dolayısıyla bu C harfi adında olan sizin için bir insanı temsil ediyor olabilir. Bir yeri, bir şirketi, bir aileyi, bir mekanı, herhangi bir şeyi, bir konuyu temsil ediyor olabilir. Daha önce arkasında kaldığınız, aslını göremediğiniz, içinde ne var ne yok bilmediğiniz bir bina gibi. Şimdi ama içini görmeye başlıyorsunuz ve içinde olanlara ilaveten yeni şeyler de, hani orada bir hareketlilik de var yani. Hem daha önce içinde olanları görüyorsunuz hem de olmakta olanları, yeni üstüne eklenenleri görüyorsunuz. Artık ona vakıf oluyorsunuz yani tamamen. Ve hızlı gelişmeler olacak. Yani o içindeki bir şeyler çalkalanmaya başlamış, böyle bir dönem aynı zamanda. Önünüzde bir olay var. Hani bazen böyle sokakta bir vukuat olur, bir kavga olur, bir gösteri olur. Herkes toplanır oraya bakar ya. Böyle bir an gibi önünüzde de birileri var. Fakat arkanız boş, yani siz böyle kalabalığın en arkasında gibisiniz. Böyle bir şey izliyorsunuz. O önünüzdeki gösteri, kavga, seyir neyse orada seyredilen şey. Ona öyle bir dalmışsınız ki böyle bir durumda hani arkanızdan birisi sizi dürtüyor fakat dönüp bakmıyorsunuz bile. Yani önünüzdeki seyrettiğiniz şeye, izlediğiniz, seyirci kaldığınız şeye öyle bir kapılmış, öyle bir hani hipnotize olmuşsunuz ki oradaki o gösteriye. Fiziksel temas var bir de, yani arkanızdan birisi omzunuza dokunuyor, sizi sarsıyor, dürtüyor ama dönüp bakmıyorsunuz bile. Dolayısıyla bir şeye kendinizi çok kaptırmışsınız ve kendi arkanızda olanı görmüyorsunuz. Sizi aslında arkanıza dönerseniz burada daha sizi ilgilendiren bir şeyler var. Dolayısıyla yani bu bana ilk çağrıştırdığı şey hani biraz böyle şey gibi, sosyal medya bağımlılığı gibi böyle bir şey yaşıyor olabilirsiniz. Elinde telefon ama işte arkasında bir anda <laughs> hani bir şeyler oluyor, bir şeyler devriliyor falan, farkında değil gibi. Veya başka bir şey de temsil ediyor olabilir tabii sizin hayatınızda ama kendinizi bu şekilde çok kaptırdığınız bir şey var ve buraya çok kaptırdığınız için artık etrafınızda sizi fiziksel olarak etkilemeye ve rahatsız etmeye ve sarsmaya başlayan bir şeyler var ve bunlara tepkisiz kalıyorsunuz. Yani fiziksel gerçekliğinize dönmeniz gerekiyor.
Evet, kurt çıkmış. Kurt burada yani çok da güzel çıkmış. Sizin gücünüzü temsil ediyor şu anda. Fakat böyle donmuş gibi, yani kıpırdamadan duruyor bir kurt. Harekete geçmesi lazım. Yani içinizdeki kurdu harekete geçirmeniz gerekiyor. Sanki donmuş yani. Kıpırtısız kalmış bir heykel gibi. Dolayısıyla içinizde donup kalan neyse onu, o donup kalan tarafınızı harekete geçirmeniz lazım. Geçirirseniz çok da güzel olur yani. Çok da güzel bir kurt çünkü. Evet, güzel olan ne var içinizde? En güzel yeteneğim, en güzel işte özelliğim dediğiniz ve donup kaldı hani bununla hiçbir şey yapamadım dediğiniz, onu harekete geçirmeniz lazım. Evet, ailenize yakın çevreden, yani işte eş, dost, köylü, akraba neyse, aile olarak yakın olduğunuz çevrelerden gelecek bir şey var. Böyle nasıl desem, hani olumsuz bir şey yani ama böyle yadırganan bir olay gibi, yani sizde olan bir şeyin arkanızdan konuşulduğunu duyabilirsiniz ya da böyle hani kötü karşılandığını, yaptığınız bir şeyin hoş bakılmadığını fark edebilirsiniz size. Hani herhangi bir şey olabilir yani basit bir şey yaparsınız, kendinizle ilgili bir karardır. Çevrenizdekiler böyle bir şey demese de hani çok hoş bakmadıklarını, biraz yadırgadıklarını size fark edebilirsiniz. Böyle ailenize yakın çevrelerden gelecek böyle olumsuz bir dönüt var yani, bir hani sözlü olmasa da bakışlarından da olsa hissedeceğiniz bir şeyler. Ve aradaki bu küskünlük mü soğukluk mu artık hoşunuza gitmeyecek. Bunu düzeltmek, tamir etmek, onarmak adına ne gerekiyorsa yapacaksınız. Yani sizin onlara karşı hoşgörülü olmanız gerekiyorsa öyle olacaksınız ya da alttan almanız gerekiyorsa alttan alacaksınız. Gönül kırdığınızı düşünüyorsanız da bir şekilde gönül almaya çalışacaksınız ama bu aradaki bu bozukluk, bu mesafe hiç hoşunuza gitmeyecek. Yani her şeye rağmen sıcaklık olsun, her şeye rağmen birliktelik olsun isteyeceksiniz. Buna böyle gönlünüz razı gelmeyecek yani. Devam eden bir şey var. Aslında bir kere yapılmış, hani devamı olur mu olmaz mı diye böyle kaygı taşıyormuşsunuz. Şimdi ikincisi yani elinizde bir halka varmış. Bu devamı gelir mi? Bir daha olur mu? Bu böyle yavaş yavaş bir zincir haline gelir mi? Gibisinden böyle istediğiniz bir şeymiş ve ikincisi geliyor. Üçüncüsü için de çabalamaya başlayacaksınız. İkincisi geldiği gibi. Hani böyle bir sürekliliği olsun diye bir zincir haline getirmeye çalıştığınız bir şey ve oluyor yani ikincisi. Bu anlamda hoşunuza gidecek bu durum. Evet, sürekliliği olacak bir şey.
Fransa'nın F'si F harfi adında olan birisiyle ilgili güzel bir gelişme, yani hanenizin içinde çıkmış bu kişi. Burada F harfi bakın. Ailenizden biri de olabilir. Aile yakın, böyle giren çıkan, eve gelen giden birisi de olabilir. Hani aileden sayılabilecek birisi. Çünkü hanenin içinde çıkmış yani. Ve bununla ilgili güzel bir gelişme yaşanacak. Ya da belki hani gelişmenin kendisi F harfiyle ilgilidir. Ailede böyle birisi yoksa. Evet, falınız bu kadar sevgili dostlar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.